Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Yedinci mesele Denizli hapsinde bir cuma gününün meyvesidir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma emru saati illa kelemhil beseri ev huve akrab. Ma halkukum ve la ba'sukum illa kenefsin vahide. Fenzur ila asari rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. İnne zâlike lemuhyil mevta ve huve ala kulli şeyin kadir. Bir zaman Kastamonu'da Halık'ımızı bize tanıtır diyen lise talebelerine sabık 6. meselede Mektep Fünununun dilleriyle verdiğim dersi Denizli hapishanesinde benimle temas edebilen mahpuslar okudular. Tam bir kanaat-ı imaniye aldıklarından ahirete bir iştiyak hissedip bize ahiretimizi de tam bildir ta ki nefsimiz ve zamanın şeytanları bizi yoldan çıkarmasın, daha böyle hapislere sokmasın dediler. Ve Denizli hapsindeki Risale-i Nur şakirtlerinin ve sabıkan 6. meseleyi okuyanların arzularıyla ahiret rüknünün dahi bir hülasasının beyanı lazım geldi. Ben de Risale-i Nur'dan bir kısacık hülasayla derim. Nasıl ki 6. meselede biz Halık'ımızı arzdan semavattan sorduk. Onlar fenlerin dilleriyle güneş gibi Halık'ımızı bize tanıttırdılar. Aynen biz de ahiretimizi başta o bildiğimiz Rabbimizden, sonra Peygamberimizden, sonra Kur'an'ımızdan, sonra sair peygamberler ve mukaddes kitaplardan, sonra melaikelerden, sonra kainattan soracağız. İşte birinci mertebede ahireti Allah'tan soruyoruz. O da bütün gönderdiği elçileriyle ve fermanlarıyla ve bütün isimleriyle ve sıfatlarıyla evet ahiret vardır ve sizi oraya sevk ediyorum ferman ediyor. 10. söz 12 parlak ve kat'i hakikatler ile bir kısım isimlerin ahirete dair cevaplarını ispat ve izah eylemiş. Burada o izaha iktifaen gayet kısa bir işaret ederiz. Evet, madem hiçbir saltanat yoktur ki saltanata itaat edenlere mükafatı ve isyan edenlere mücazatı bulunmasın. Elbette rububiyet-i mutlaka mertebesinde bir saltanat-ı sermediyenin o saltanata iman ile intisap ve taat ile fermanlarına teslim olanlara mükafatı ve o izzetli saltanatı küfür ve isyanla inkar edenlere de mücazatı o rahmet ve cemale, o izzet ve celale layık bir tarzda olacak diye Rabbül Alemin ve Sultan-ı Deyyan isimleri cevap veriyorlar. Hem madem güneş gibi, gündüz gibi zemin yüzünde bir umumi rahmet ve ihatalı bir şefkat ve kerem gözümüzle görüyoruz. Mesela o rahmet her baharda umum ağaçları ve meyveli nebatları cennet hurileri gibi giydirip süslendirip, ellerine her çeşit meyveleri verip bizlere uzatıp haydi alınız yiyiniz dediği gibi bir zehirli sineğin eliyle bizlere şifalı tatlı balı yedirdiği ve elsiz bir böceğin eliyle en yumuşak ipeği bizlere giydirdiği gibi bir avuç kadar küçücük çekirdeklerde, tohumcuklarda binler batman taamları bizim için saklayan ve ihtiyat zahiresi olarak o küçücük depolarda yerleştiren bir rahmet, bir şefkat, elbette hiç şüphe olamaz ki Bu derece nazeninane beslediği bu sevimli ve minnettarları ve perestişkarları olan mümin insanları idam etmez. Belki onları daha parlak rahmetlere mazhar etmek için hayat-ı dünyeviye vazifesinden terhis eder diye Rahim ve Kerim isimleri sualimize cevap veriyorlar. El cennetu hakkun diyorlar. Hem madem biz gözümüzle görüyoruz ki umum mahluklarda ve zemin yüzünde öyle bir hikmet eli işliyor ve öyle bir adalet ölçüleriyle işler dönüyor ki akl beşer onun fevkinde düşünemiyor. Mesela insanın bin cihazatına takılan hikmetlerinden yalnız bir küçük çekirdek kadar kuvve-i hafızasında bütün tarihçe hayatını ve ona temas eden hadsiz hadisatı o kuvvecikte yazıp onu bir kütüphane hükmüne getirip ve insanın haşirde muhakemesi için neşir olacak olan defter-i amalinin bir küçük senedi olarak her vakit hatırlatmak sırrıyla her insanın eline vererek dimağının cebine koyan bir ezeli hikmet ve bütün masnuatta gayet hassas mizanlar ile azalarını yerleştiren, mikroptan gergedana, sinekten simurga kuşuna, bir çiçekli nebattan milyarlar, trilyonlarla çiçekler açan bahar çiçeğine kadar israfsız ölçülerle bir tenasüp, bir muvazene, bir intizam ve bir cemal içinde masnuatı bir hüsnü sanat yapan ve her zihayatın hukuk hayatını kemal-i mizanla veren, iyiliklere güzel neticeler ve fenalıklara fena neticeler verdiren ve Adem zamanından beri taği ve zalim kavimlere vurduğu tokatlarla kendini pek kuvvetli ihsas ettiren bir adalet-i sermediye elbette ve hiç şüphe getirmez ki güneş gündüzsüz olmadığı gibi o hikmet-i ezeliye, o adalet-i sermediye ahiretsiz olmazlar ve ölümde en zalimlerin ve en mazlumların bir tarza gitmelerindeki akıbetsiz bir dehşetli haksızlığa, adaletsizliğe ve hikmetsizliğe hiçbir vecihiyle müsaade etmezler diye Hakim ve Hakem ve Adl ve Adil isimleri bizim sualimize kat'i cevap veriyorlar. Hem madem bütün zihayat mahlukların elleri yetişmediği ve iktidarları dairesinde olmayan bütün hacatlarını, bütün fıtri matlaplarını bir nevi dua bulunan istidad-ı fıtri ve ihtiyacı zaruri dilleriyle istedikleri vakitte gayet rahim ve işitici ve şefkatli bir desti gaybi tarafından verildiğinden ve ihtiyarı olan davat-ı insaniyenin, hususan havasların ve nebilerin dualarının 10 adetten 6-7'si hilaf-ı adet makbul olmasından kat'i anlaşılıyor ki her dertlinin ahını, her muhtacın duasını işiten ve dinleyen bir semi ve mucib perde arkasında var, bakar ki en küçük bir zihayatın en küçük bir ihtiyacını görür ve en gizli bir ahını işitir, şefkat eder, fiilen cevap verir, memnun eder. Elbette ve herhalde hiçbir şüphe ihtimali kalmaz ki mahlukların en ehemmiyetlisi olan nevi insanın en ehemmiyetli ve umumi ve umum kainatı ve umum esma ve sıfat-ı ilahiyi alakadar eden, bekaya-i uhreviye ait dualarını içine alan ve nevi insanın güneşleri ve yıldızları ve kumandanları olan bütün peygamberleri arkasına alıp onlara duasına amin, amin dedirten ve ümmetinden her gün her ferdi mütedeyyin hiç olmazsa Kaç defa ona salavat getirmekle onun duasına amin amin diyen ve belki bütün mahlukat o duasına iştirak ederek evet ya Rabbena istediğini ver, biz de onun istediğini istiyoruz diyorlar. Bütün bu reddedilmez şerait altında beka-i uhrevi ve saadet-i ebediye için Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın haşrin hadsiz esbab-ı mucibesinden yalnız tek duası cennetin vücuduna ve baharın icadı kadar kudretine kolay olan ahiretin icadına kafi bir sebeptir diye Mucib ve Semi ve Rahim isimleri bizim sualimize cevap veriyorlar. Hem madem gündüz bedahatle güneşi gösterdiği gibi zemin yüzünde mevsimlerin tebeddülünde külli ölmek ve dirilmek de perde arkasında bir mutasarrıf, gayet intizamla koca küre arzı bir bahçe belki bir ağaç kolaylığında ve intizamında ve azametli baharı bir çiçek suretinde ve mizanlı zinetinde ve zemin sayfasında 300 bin haşr ve neşrin numune ve misallerini gösteren 300 bin kitap hükmündeki nebatat ve hayvanat taifelerini onda yazar, beraber ve birbiri içinde şaşırmayarak, karışık iken karıştırmayarak, birbirine benzemekle beraber iltibassız, sehifsiz, hatasız, mükemmel, muntazam, manidar yazan bir kalem-i kudret, bu azameti içinde hadsiz bir rahmet, nihayetsiz bir hikmet ile işlediği gibi, koca kainatı bir hanesi misüllü insana musahhar ve müzeyyen ve tefriş etmek ve o insanı halife-i zemin ederek ve dağ ve gök ve yer tahammülünden çekindikleri emanet-i kübrayı ona vermesi ve sair zihayatlara bir derece zabitlik mertebesiyle mükerrem etmesi ve hitabat-ı sübhaniyesine ve sohbetine müşerref eylemesiyle fevkalade bir makam verdiği ve bütün semavi fermanlarda ona saadet-i ebediyeyi ve bekay-ı uhreviyeyi kat'i vaat ve ahdettiği halde elbette ve hiçbir şüphe olmaz ki bahar kadar kudretine kolay gelen dar saadeti o mükerrem ve müşerref insanlar için açacak ve yapacak ve haşir ve kıyameti getirecek diye Muhyi ve Mümit ve Hay ve Kayyum ve Kadir ve Alim isimleri Halık'ımızdan sormamıza cevap veriyorlar. Evet, her baharda bütün ağaçları ve otların köklerini aynen ihya ve nebati ve hayvanı 300 bin nev'i haşrin ve neşrin numunelerini icat eden bir kudret, Muhammed ve Musa aleyhissalatü vesselamların her birinin ümmetinin geçirdiği 1000 senelik zaman karşı karşıya hayalen getirilip bakılsa, haşrin ve neşrin 1000 misalini ve 1000 delilini 2000 baharda gösterdiği görülecek. Sabık her bir bahar kıyameti kopmuş, ölmüş ve karşısındaki bahar onun haşri hükmündedir. Ve böyle bir kudretten haşr-i cismani uzak görmek 1000 derece körlük ve akılsızlıktır. Hem madem Nevi Beşer'in en meşhurları olan 124 bin peygamberler ittifak ile saadet-i ebediyeyi ve bekay-ı uhrevi Cenab-ı Hakk'ın binler vaat ve ahdlerine istinaden ilan edip mucizeleriyle doğru olduklarını ispat ettikleri gibi hadsiz ehli velayet keşf ile ve zevk ile aynı hakikata imza basıyorlar. Elbette o hakikat güneş gibi zahir olur, şüphe eden divane olur.
Evet, bir fende ve bir sanatta mütehassıs bir iki zatın o fen ve o sanata ait hükümleri ve fikirleri onda ihtisası olmayan bin adamın hatta başka fenlerde alim ve ehli ihtisas da olsalar muhalif fikirlerini hükümden iskat ettikleri gibi bir meselede mesela Ramazan hilalini yem şekilde ispat etmek ve süt konservelerine benzeyen cevizi hindi bahçesi ruy zeminde var diye dava etmekte iki ispat edici, bin inkar edici ve nefyedicilere galebe edip davayı kazanıyorlar. Çünkü ispat eden yalnız bir cevizi hindi veyahut yerini gösterse kolayca davayı kazanır. Onu nefi ve inkar eden bütün ruy zemini aramak, taramakla, hiçbir yerde bulunmadığını göstermekle davasını ispat edebildiği gibi, cenneti ve dar-ı saadeti ihbar ve ispat eden, yalnız bir izini sinemada gibi keşfen bir gölgesini, bir tereşşuhunu göstermekle davayı kazandığı halde onu nefi ve inkar eden bütün kainatı ve ezelden ebede kadar zamanları görmek ve göstermekle ancak inkarını ve nefini ispat ile davayı kazanabilir. Ve bu ehemmiyetli sırdandır ki hususi bir yere bakmayan ve imani hakikatler gibi umum kainata bakan nefiler, inkarlar zatında muhal olmamak şartıyla ispat edilmez diye ehli tahkik ittifak edip bir düsturu esası kabul etmişler. İşte bu kat'i hakikata binaen binler feylesofların muhalif fikirleri böyle imani meselelerde bir tek muhbir-i sadıka karşı hiçbir şüphe hatta vesvese vermemek lazım iken 120 bin ispat edici, ehli ihtisas ve muhbir-i sadıkın ve hadsiz ve nihayetsiz müsbit ve mütehassıs ehli hakikat ve ashab-ı tahkikin ittifak ettikleri erkan imaniyede aklı gözüne inmiş, kalpsiz, maneviyattan uzaklaşmış, körleşmiş birkaç feylesofun inkarlarıyla şüpheye düşmenin ne kadar ahmaklık ve divanelik olduğunu kıyas ediniz. Hem madem gözümüzde gündüz gibi hem nefsimizde hem etrafımızda bir rahmet-i amme ve bir hikmet-i şamile ve bir inayet-i daime müşahede ediyoruz. Hem madem gözümüzde gündüz gibi hem nefsimizde hem etrafımızda bir rahmet-i amme ve bir hikmet-i şamile ve bir inayet-i daime müşahede ediyoruz ve dehşetli bir saltanat-ı rububiyet ve dikkatli bir adalet-i aliye ve izzetli icraat-ı celaliyenin asarını ve cilvelerini görüyoruz. Hatta bir ağacın meyveleri, çiçekleri sayısınca o ağaca hikmetler takan bir hikmet ve her bir insanın cihazatı ve hissiyatı ve kuvveleri adedince ihsanları, inamları ona bağlamış bir rahmet ve kavmi Nuh ve Hud ve Salih aleyhisselam ve kavmi Ad ve Semud ve Firavun gibi asi milletlere tokat vuran ve en küçük bir zihayatın hakkını muhafaza eden izzetli ve inayetli bir adalet ve min ayatihi en tekumes semâ'u vel ardu bi emrihi sümme izâ da'akum daveten minel ardi izâ entum tehrucûn ayeti azametli bir icaz ile der. Nasıl ki iki kışlada yatan ve duran muti askerler bir kumandanın çağırmasıyla silah başına ve vazife başına boru sesiyle gelmeleri gibi, aynen öyle de bu iki kışlanın misalinde ve emre itaatında koca semavat ve küre-i arz Sultan Ezeli'nin askerlerine iki muti kışla gibi, Ne vakit Hazreti İsrafil Aleyhisselam'ın borusuyla o kışlalarda ölüm ile yatanlar çağrılsa, derhal ceset libaslarını giyip dışarı fırlamalarını ispat edip gösteren, her baharda arz kışlası içindekiler, <clears throat> Melek-i Rad'ın borusuyla aynı vaziyeti göstermesiyle nihayetsiz azameti anlaşılan bir saltanat rububiyet, elbette ve elbette ve herhalde ve hiç şüphe getirmez ki, 10. sözde ispatına binaen o rahmet ve hikmet ve inayet ve adalet ve saltanat-ı sermediyenin gayet kat'i istedikleri dar-ı ahiret ve daire-i haşir ve neşrin açılmamasıyla o nihayetsiz cemal-i rahmet, nihayetsiz bir çirkin merhametsizliğe inkılap etmesi ve o hadsiz kemal-i hikmet, hadsiz kusurlu abesiyete ve faydasız israfata dönmesi ve o gayet şirin inayet, gayet acı ihanetlere değişmesi ve o gayet mizanlı ve hakkaniyetli adalet ve o gayet mizanlı ve hakkaniyetli adalet gayet şiddetli zulümlere kalbolması ve o gayet derecede haşmetli ve kuvvetli saltanat-ı sermediye sükût etmesi ve haşrin gelmemesiyle bütün haşmeti kaybolması ve kemalat rububiyeti acz ve kusur ile lekedar olması hiçbir cihet-i imkanı yok, hiçbir akıl ihtimal vermez. Yüz muhal içinde birden bulunur, daire-i imkan haricinde batıl ve mümtenidir. Çünkü nazenin ve nazlar beslediği ve akıl ve kalp gibi cihazatla saadet-i ebediye ve ahirette beka-i daimiye iştiyak hissini verdiği halde onu ebedi idam etmek ne kadar gadirli bir merhametsizlik ve onun yalnız dimağına yüzer hikmetler ve faydalar taktığı halde onu dirilmemek üzere bütün cihazatını ve binler faideleri bulunan istidadatını akıbetsiz bir ölümle faidesiz, neticesiz, hikmetsiz, bütün bütün israf etmek ne derece hilaf hikmet ve binler vaid ve ahitlerini yerine getirmemek ile haşa aczini ve cehlini göstermek ne kadar o haşmeti saltanata ve o kemal-i rububiyete zıttır her zişuur anlar. Bunlara kıyasen inayet ve adaleti tatbik eyle. İşte Halık'ımızdan sorduğumuz ahirette dair sualimize Rahman, Hakim, Adl, Kerim, Hakim isimleri mezkur hakikatla cevap veriyorlar. Şeksiz, şüphesiz güneş gibi ahireti ispat ediyorlar. Hem madem biz gözümüzle görüyoruz, öyle ihatalı ve azametli bir hasiyet hükmeder ki, zihayat her şeyin ve her hadisenin çok suretlerini ve gördüğü fıtri vazifesinin defterini ve Esma-i İlahiye'ye karşı lisan hal ile tesbihatına dair sayfa-i amalini, misali levhalarda ve çekirdeklerinde ve tohumcuklarında ve levh-i mahfuzun numunecikleri olan kuvve-i hafızalarında ve bilhassa insanın dimağındaki pek büyük ve pek küçük kütüphanesi olan kuvve-i hafızasında Ve sair maddi ve manevi inikas aynelerinde kaydeder yazdırır. Zapt ederek muhafaza altına alır. Sonra mevsimi geldikçe bütün o manevi yazıları maddi bir tarzda da gözümüze gösterip milyonlarla misaller ve deliller ve numuneler kuvvetiyle ve izes suhufu nuşiret ayetindeki en acı bir hakikat haşriyeyi kudretin bir çiçeği olan her bahar kendi çiçek-i ekberinde milyarlar dil ile kainata ilan eder. Ve başta insan olarak eşya fenaya düşmek ve ademe sükut etmek ve hiçlikte mahvolmak ve başta nevi beşer olarak zihayatlar idam edilmek için yaratılmamışlar. Belki bekaya terakkiyle ve devama tasaffiyle ve sermedi vazifeye istidadıyla girmek için halk olunduklarını gayet kuvvetli ispat eder. Evet, her baharda müşahede ediyoruz ki güz mevsimi kıyametinde vefat eden hadsiz nebatat, bahar haşrinde her bir ağaç, her bir kök, her bir çekirdek, her bir tohum ve izâ suhufu nüşret ayetini okuyup bir manasını, bir ferdini kendi diliyle geçmiş senelerde gördüğü vazifenin misalleriyle tefsir ederek o azametli hafiziyete şehadet eder. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin ayetindeki dört muazzam hakikatleri her şeyle gösterip hafiziyeti azami derecede ve haşri bahar kolaylığında ve katiyetinde bizlere ders verir. Evet, bu dört ismin cilveleri en cüz'iden en külliye kadar cereyan ederler. Mesela nasıl ki bu ağacın menşei olan bir çekirdek el-evvelu ismine mazhariyetle o ağacın gayet mükemmel programını ve icadının noksansız cihazatını ve teşekkülünün bütün şeraitini cami bir kutucuktur ki hafiziyetin azametini ispat eder. Vel ahiru ismine mazhar olan meyvesi ise çekirdekleriyle o ağacın işlediği bütün fıtri vazifelerinin fihristesini ve amellerinin listesini ve hayat-ı saniyesinin düsturlarını ihtiva eden bir sandukçuktur ki azami derecede hafiziyete şehadet eder. Ve zahiru ismine mazhar olan o ağacın sureti cismaniyesi ise öyle tenasüplü ve sanatlı ve süslü bir hulle, bir libas ve ayrı ayrı nakışlar ve zinetler ve yaldızlı nişanlar ile tezyin edilmiş güya 70 renkli bir huri elbisesidir ki hafiziyet içinde azameti kudret ve kemali hikmet ve cemali rahmeti gözlere gösterir. Vel batinu ismine ayna olan o ağacın içindeki makinesi ise öyle muntazam ve mükemmel ve mucizatlı bir fabrika, bir tezgah, bir kimyahane ve hiçbir dalı ve meyveyi ve yaprağı gıdasız bırakmayan mizanlı bir kazan erzaktır ki hafiziyet içinde kemali kudret ve adalet ve cemali rahmet ve hikmeti güneş gibi ispat eder. Aynen öyle de küre-i arz senevi mevsimler cihetinde bir ağaçtır. İsmi evvel cilvesiyle güz mevsiminde hafiziyete emanet edilen bütün tohumlar ve çekirdekler Bahar çarşafını giyen zemin yüzünün milyarlar dal budak meyve veren ve çiçek açan ağacının teşkilatına dair ilahi emirlerin mecmuacıkları ve kaderden gelen düsturların listeleri ve geçen yazın işlediği vazifelerin küçücük sahife amelleri ve defteri hidematıdır ki bilbedaha bir Hafiz-i Zülcelal ve İkram'ın hadsiz kudret, adalet, hikmet, rahmet ile iş gördüğünü gösteriyor. Ve senevi zemin ağacının ahiri ise ikinci güzde o ağacın gördüğü bütün vazifelerini ve Esma-i İlahiye karşı ettiği bütün fıtri tesbihatlarını ve gelecek bahar haşrinde neşir olabilen bütün sahaif-i amellerini zerrecik ve küçücük kutucukların içine koyup Hafiz-i Zülcelal'in desti hikmetine teslim eder. Huvel ahiru ismini hadsiz dillerle kainat yüzünde okur. Ve bu ağacın zahiri ise haşrin 300 bin misallerini ve emarelerini gösteren 300 bin külli ve çeşit çeşit çiçekler açıp hadsiz rahmaniyet ve razakiyet ve rahmiyet ve kerimiyet sofralarını sererek zihayatlara ziyafetler vermekle Huve Zahiru ismini meyveleri, çiçekleri, taamları sayısınca lisanlarıyla zikredip methü sena eder, gündüz gibi o ize suhufu nüşiret hakikatini gösterir. Bu haşmetli ağacın batını ise hadsiz ve hesaba gelmez muntazam makineleri ve mizanlı fabrikaları kemali dikkat ve intizamla işlettiren öyle bir kazan ve tezgahtır ki bir dirhemden 1000 batman taamları pişirir, açlara yetiştirir ve öyle bir mizan ve dikkatle işler ki zerre kadar tesadüfün karışmasına bir yer bırakmıyor. Huvel Batinu ismini zeminin iç yüzüyle 100.000 dil ile tesbih eden bazı melaike gibi 100.000 tarzlarda ilan edip ispat eder. Hem arz senevi hayatı haysiyetiyle bir ağaç olduğu ve o dört isim içinde hafiziyeti ve onunla haşir kapısına bir anahtar yaptığı gibi, aynen öyle de dehri ve dünya hayatı cihetiyle yine meyveleri ahiret pazarına gönderilen bir muntazam ağaçtır. Ve o dört isme öyle bir mazhar, bir ayna ve ahirete giden bir yol açar ki, genişliğini ihataya ve tabire aklımız kafi gelmiyor. Yalnız bu kadar deriz. Nasıl ki bir saatin saniyeleri ve dakikaları ve saatleri ve günleri sayan haftalık saatin milleri birbirine benzer, birbirini ispat eder. Saniyelerin hareketini gören, sair çarkların hareketlerini tasdik etmeye mecbur olur. Aynen öyle de semavat ve arzın Halık-ı Zülcelal'in bir saat-i ekberi olan bu dünyanın saniyelerini sayan günler ve dakikalarını hesap eden seneler ve saatlerini gösteren asırlar ve günlerini bildiren devirler birbirine benzer, birbirini ispat eder. Ve bu gecenin sabahı ve bu kışın baharı katiyetinde fani dünyanın karanlıklı kışını, baki bir baharı ve sermedi bir sabahı geleceğini hadsiz emarelerle haber verir diye Hafiz ismiyle huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batin isimleri Biz Halık'ımızdan sorduğumuz haşir meselesine mezkur hakikatle cevap veriyorlar. Hem madem gözümüzle görüyoruz ve aklımızla anlıyoruz ki, insan şu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi ve hakikat-ı Muhammedi aleyhissalatü vesselam cihetiyle çekirdek-i aslisi ve kainat Kur'an'ının ayet-i kübrası ve ismi azamı taşıyan ayet-el kürsüsü ve kainat sarayının en mükerrem misafiri ve o saraydaki sair sekenelerde tasarrufa mezun en faal memuru ve kainat şehrinin zemin mahallesinin bahçesinde ve tarlasında varidat ve sarfiyatına ve zer ve ekilmesine nezarete memur ve yüzer fenler ve binler sanatlarla teçhiz edilmiş en gürültülü ve mesuliyetli nazırı ve kainat ülkesinin arz memleketinde padişah ezel ve ebedin gayet dikkat altında bir müfettişi, bir nevi halife-i arzı ve cüz'i ve külli harekatı kaydedilen bir mutasarrıfı ve sema ve arz ve cibalin kaldırmasından çekindikleri emanet-i kübrayı omzuna alan ve önüne iki acip yol açılan, bir yolda zihayatın en bedbahtı ve diğerinde en bahtiyarı, çok geniş bir ubudiyetle mükellef bir abd-i külli ve kainat sultanının ismi azamına mazhar ve bütün esmasına en cami bir aynesi ve hitabat-ı sübhaniyesine ve konuşmalarına en anlayışlı bir muhatap-ı hası ve kainatın zihayatları içinde en ziyade ihtiyaçlısı ve hadsiz fakrıyla ve acziyle beraber hadsiz maksatları ve arzuları ve nihayetsiz düşmanları ve onu inciten zararlı şeyleri bulunan bir biçare zihayatı ve istidatça en zengini ve lezzet-i hayat cihetinde en müteellimi ve lezzetleri dehşetli elemlerle alude ve bekaya en ziyade müştak ve muhtaç ve en çok layık ve müstehak ve devamı ve saadet-i ebediyeyi hadsiz dualarla isteyen ve yalvaran ve bütün dünya lezzetleri ona verilse, onun bekaya karşı arzusunu tatmin etmeyen ve ona ihsanlar eden zat-ı perestiş derecesinde seven ve sevdiren ve sevilen, çok harika bir mucize-i kudret-i samedaniye ve bir acube-i hilkat ve kainatı içine alan ve ebede gitmek için yaratıldığına bütün cihazat-ı insaniyesi şehadet eden, böyle 20 külli hakikatler ile Cenab-ı Hakk'ın hak ismine bağlanan ve en küçük zihayatın en cüzi ihtiyacını gören ve niyazını işiten ve fiilen cevap veren Hafiz-i Zülcelal'in Hafiz ismiyle mütemadiyen amelleri kaydedilen ve kainatı alakadar edecek efalleri o ismin katibini kiramlarıyla yazılan ve her şeyden ziyade o ismin nazar-ı dikkatine mazhar bulunan bu insanlar elbette ve elbette ve herhalde ve hiçbir şüphe getirmez ki bu 20 hakikatin hükmüyle insanlar için bir haşir ve neşir olacak ve hak ismiyle evvelki hizmetlerin mükafatını ve kusuratının mücazatını çekecek ve Hafiz ismiyle cüz'i külli kayıt altına alınan her amelinden muhasebe ve sorguya çekilecek ve dar bekada saadet-i ebediye ziyafetgahının ve şekaveti daima hapishanesinin kapıları açılacak ve bu alemde çok taifelere kumandanlık yapan ve karışan ve bazen karıştıran bir zabit, toprağa girip her amelinden sual olunmamak ve uyandırılmamak üzere yatıp saklanmayacaktır.
Yoksa sineğin sesini işitip hak hayatını vermekle fiilen cevap verdiği halde gök gürültüsü kuvvetinde bekaya ait hadsiz hukuk-u insaniyenin mezkür 20 hakikatler lisanlarıyla edilen ve arşı ve ferşi çınlatan dualarını işitmemek ve o hadsiz hukuku zayi etmek ve sinek kanadının intisamını şehadetiyle sinek kanadı kadar israf etmeyen bir hikmet, bütün o hakikatlerin bağlandıkları insani istidadatı ve ebede uzanan emelleri ve arzuları ve o istidat ve arzuları besleyen kainatın pek çok rabıtalarını ve hakikatlerini bütün bütün israf etmek öyle bir haksızlıktır ve imkan haricinde ve zalimane bir çirkinliktir ki, Hak ve Hafiz ve Hakim ve Cemil ve Rahim isimlerine şehadet eden bütün mevcudat onu reddeder, 100 derece muhal ve bin vecihle mümtenidir derler. İşte biz Halık'ımızdan haşre dair sorduğumuz suale Hak, Hafiz, Hakim, Cemil, Rahim isimleri cevap verip derler. Biz hak ve hakikat olduğumuz gibi ve hem bize şehadet eden mevcudatın tahakkuku misillü haşir haktır ve muhakkaktır. Hem madem daha yazacaktım fakat güneş gibi malum olmasından kısa kestim. İşte geçmiş misallerde ve madenlerdeki maddelere kıyasen Cenab-ı Hakk'ın 100 belki 1000 esmasının kainata bakan isimlerinin her birisi nasıl ki mevcudattaki ayna ve cilveleriyle müsemmasını bedahatle ispat eder, aynen öyle de haşri ve dar-ı ahireti de gösterirler ve katiyetle ispat ederler. Hem nasıl Halık'ımızdan sorduğumuz sualimize o Rabbimiz bütün fermanlarıyla ve nazil ettiği bütün kitaplarıyla ve müsemma olduğu ekser isimlerle bize kutsi ve kat'i cevap veriyor. Aynen öyle de melaikeleriyle ve onların diliyle daha başka bir tarza dedirir. Sizin zamanı Adem'den beri hem ruhanilerle hem bizimle görüşmenizin yüzer tevatür kuvvetinde hadiseleri var. Ve bizim ve ruhanilerin vücutlarına ve ubudiyetlerine delalet eden hadsiz emare ve deliller var. Ve biz ahiret salonlarında ve bazı dairelerinde gezdiğimizi birbirimize mutabık olarak sizin kumandanlarınız ile görüştüğümüz zaman söylemişiz ve daima da söylüyoruz. Elbette bu gezdiğimiz baki ve mükemmel salonlar ve bu salonların arkalarında tefriş ve tezyin edilmiş olan saraylar ve menziller hiç şüphemiz yoktur ki gayet ehemmiyetli misafirleri o yerlerde iskan etmek üzere bekliyorlar, size kat'i beyan ediyoruz diye sualimize cevap veriyorlar. Hem madem Halık'ımız bize en büyük muallim ve en mükemmel üstad ve şaşırmaz ve şaşırtmaz, en doğru rehber olarak Muhammed-i Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ı tayin etmiş ve en son elçi olarak göndermiş, biz dahi ilmel yakin mertebesinden aynel yakin ve hakkal yakin mertebelerine terakki ve tekamül etmek üzere her şeyden evvel bu üstadımızdan, Halık'ımızdan sorduğumuz suali sormaklığımız lazım geliyor. Çünkü o zat Halık'ımız tarafından her biri birer nişane-i tasdik olan bin mucizatıyla Kur'an'ın bir mucizesi olarak Kur'an'ın hak ve kelamullah olduğunu ispat ettiği gibi, Kur'an dahi 40 nevi icaz ile o zatın bir mucizesi olup, onun doğru ve Resulullah olduğunu ispat ederek ikisi beraber, biri alem-i şehadet lisanı bütün hayatında bütün enbiya ve evliyanın tasdikleri altında, diğeri alem-i gayb lisanı bütün semavi fermanların ve kainat Ve kainat hakikatlerin tasdikleri içinde binler ayatıyla iddia ve ispat ettikleri hakikat-ı haşriye elbette güneş ve gündüz gibi bir kat'iyettedir. Evet, haşir gibi en acip ve en dehşetli ve tavr-ı aklın haricinde bir mesele ancak ve ancak böyle harika iki üstadın dersleriyle halledilir, anlaşılır. Eski zaman peygamberleri ümmetlerine Kur'an gibi izahat vermediklerinin sebebi o devirler beşerin bedeviyet ve tufuliyet devri olmasıdır. İptidai derslerde izah az olur. Elhasıl madem Cenab-ı Hakk'ın ekser isimleri ahireti iktiza edip isterler, elbette o isimlere delalet eden bütün hüccetler bir cihette ahiretin tahakkukuna dahi delalet ederler. Ve madem melaikeler ahiretin ve alem-i bekanın dairelerini gördüklerini haber veriyorlar, elbette melaike ve ruhların ve ruhaniyatın vücut ve ubudiyetlerine şehadet eden deliller dolayısıyla ahiretin vücuduna dahi delalet ederler. Ve madem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hayatında vahdaniyetten sonra en daimi davası ve müddeası ve esası ahirettir, elbette o zatın nübüvvetine ve sıdkına delalet eden bütün mucizeleri ve hüccetleri bir cihette dolayısıyla ahiretin tahakkukuna ve geleceğine şehadet ederler. Ve madem Kur'an'ın dörtten birisi haşir ve ahirettir ve bin ayetiyle onun ispatına çalışır ve ona haber verir, elbette Kur'an'ın hakkaniyetine şehadet ve delalet eden bütün hüccetleri ve delilleri ve bürhanları dolayısıyla ahiretin vücuduna ve tahakkukuna ve açılmasına dahi delalet ve şehadet ederler. İşte bak, bu rükün-ü imani ne kadar kuvvetli ve kat'i olduğunu gör. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.